Evet, geçenlerde yayınlanan ve her saniyesi ayrı bir kaos olan Doctor Strange Multiverse of Madness'ın ikinci fragmanından sonra tam böyle beyin fonksiyonlarımız yeni yeni rahatlamış, güle oynaya vizyon tarihini beklemeye başlamışken Marvel yine rahat durmayıp otuz saniyelik bir görüntüyü kafamıza fırlattı. Ve gelen bu görüntüler içerisinde ilk başta her şey yerli yerinde gidiyorken bir anda karşımıza Chthon olduğu düşünülen devasa bir yaratık çıkıyor. Ki Wong ve Scarlet Witch ablamızla beraber ekip olduklarını bile görüyoruz. Bak bu filmde iyi veya kötü yok. Herkes çıkarına göre saf seçmiş, benden demesi. En azından ikinci fragmanla birlikte yayınlanan posterin içerisindeki ne ödüğü belirsiz şu parçanın kim olduğu da açıklanmış oldu diyebiliriz. Evet, konuya direkt devasa canavarımızdan başladık fakat doktorumuzla Wanda arasında geçen konuşmada yenilmezlerden de bahsediliyor. O yüzden ilk önce bir Multiverse of Madness filminin içerisinde hangi yenilmezleri görebileceğimizi bir konuşup sonrasında devasa canavarımızın Marvel'ın kötü tanrılarından olan Chthon olup olmadığına bir bakalım. Şimdi yenilmezler deyince sadece Endgame filminde gördüğümüz ekip aklımıza gelmemeli. Çünkü ortada bir alternatif evren olayı var ki konuşma içerisinde başka yenilmezler dendiği için Kaptan Carter karakteriyle alakalı poster içerisinde gördüğümüz kalkanı dışında başka bir ipucunu göremesek de filmimizde olacağı artık bir nevi garantilendi diyebiliriz. Peki başka yenilmez var mı? Evet, otuz saniyelik bu görüntü tekrardan ateş topu gibi karşımıza çıkan karakterin Demir Adam Superior olabileceği söylentilerini gün yüzüne çıkardı. Fakat görüntüyü şöyle bir sıfır nokta yirmi beş hızına alınca net bir biçimde kalçalarının olduğu görülüyor. Bu yüzden yüzü erkeksi hatlara sahip olsa da o olmadığını düşünüyorum. Biz en iyisi bu noktada Kaptan Marvel'ın başka bir varyantından devam edelim. E zaten Illuminati'nin içerisindeki kahramanların birçoğu kendi evrenlerinin yenilmezler ekibindedir. Bu konuşmanın geçmesi bu yüzden gayet normal ama unutmamak lazım. Marvel fragmanlarla ters köşe yapmayı çok seviyor. Filmde bizi şok edecek sahneler olacaktır. Gelen bu yeni görüntüler direkt Vishanti'nin kitabının bulunduğu yerle bir açılış yaptı. Ve her ne kadar ilerleyen sahnelerde Scarlet Witch ablamızı havada saldırıyorken görsek de bu esnada Kamar-Taj'a saldırdığını düşünmüyorum. Çünkü arka tarafına baktığınız vakit bölge yemyeşil ve dağlık. Fakat bizlere gösterilen artık hangi versiyonu olduğunu bilmediğimiz Kamar-Taj kurak bir bölgede bulunuyor. Bu yüzden burada bir fragman hilesi yiyor olabiliriz. Ayrıca güzel saçlarıyla karşımıza çıkan Mordo'nun kılıcına benzer bir biçimde Wong abimiz de büyülü kalkanlarından bir anda kılıçlara geçiyor. Bak bu savaş biraz kanlı geçecek gibi gözüküyor, haberiniz olsun. Ekstra olarak bu sahne içerisinde devasa yaratığımız ilk başta Wong'a saldıracak gibi gözükse de bir anda Scarlet Witch önderliğinde bir ekip olduklarını gördük. Peki bu yaratık Chthon mu? Scarlet Witch'in yalayıp yutmaya başladığı Darkhold, Marvel çizgi romanlarında yüce büyücünün Merlin olduğu zamanlarda ona karşı gelebilmek adına Chthon'a ait kara büyüler toplanarak oluşturulmuş olduğunu önceki videolarımızda söylemiştik. Ve Scarlet Witch'in gerçekleştirdiği bu ritüelde kadim tanrılardan olan Chthon'u çağırmak için olabilir.
Ayrıca dünyanın ilk kara büyücüsü olan Chthon'un Moon Knight'ta göreceğimiz Mısır tanrıları ile çok güçlü bağlarının olduğunu ve Madame Web'teki Örümcek Kadın ve sinematik evrene dahil olmak üzere olan Blade karakteriyle çizgi romanlar içerisinde sağlam hikayelerinin bulunduğunu göz önüne alırsak bu filmde karşımıza çıkması hiç de şaşırtıcı olmaz. E bu manyağın birden fazla silüetinin olduğunu da biliyorsunuz. Evet, alternatif evren muhabbetlerinin zirvesini yaşayacağımız ve elimizi nereye atsak bir büyücüye denk geldiğimiz filmin içerisinde hazır Marvel kadim tanrıları devreye sokmaya başlamışken ilk kara büyücümüz de bizimle olacaktır diye düşünüyorum. Birçok canavarın babası olarak da geçen Chthon belki de sadece yaverlerinden birini göndermiş de olabilir. Peki sizin düşünceniz ne? Sizce Multiverse of Madness filminde hangi yenilmezleri görebiliriz? Bu devasa yaratık kim? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ekstra olarak görmek istediğiniz içerikleri de yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.